Bak bak bak. Havada yatamazsın kardeş. Oo, iki kişi. Hemen şöyle. Oha, arkadan bile sıktı. Bak bak bak. Spreylerim ip gibidir kardeş. Toprağın altına da girsen gelip seni bulurum. Özgür Adana. Vuracaksın. Caner'cim kusura bakma. Ben çeteye karşıyım. Güle güle. Şöyle dur. Berkay Beyza. Beyza Berkay. Evet. Biz sevgili adayını lobiye gönderdik. Buralar size göre değil kardeş. Siz gidin lobide halledin işinizi. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine Sanhok haritasındayım ve bootcamp atladım. Ama bu sefer hangar tarafına ve One Man Squad'ız. Evet. Bu tarafa kimse atlamadı herhalde. Güzel. İşime gelir. Hemen şunları ver. Ne var? Kit var. UMP var. Oo, M24. Severim. Şunları alalım. Şunu at. Tamam. 2x mi? Daha iyisini verebilirdin oyun. Neyse, burada şükür. Of. Orta taraf yanıyor. Fazla birbirinizi katletmeyin. Geliyorum. Aha. Biri var. O karşıda biri var. Lan. Sen. İsmail ha. İsmail. Biraz yedi. Of. Yanıyor bootcamp. Yanıyor. Lan. Bak bak bak. Benim vurduğum adamı evet öldürmüş. Ulan oğlum. O benim de lan. Kaçtı. Neyse, şuradan bir sızma taktiği yapacağım. Şuradan şöyle. Aha. Beleşkil. En sevdiğim. Lan bir daha var. Bak bak bak.
Havada yatamazsın kardeş. Fizik kurallarına aykırı o. Adama bak ya. Bir daha var. Neredesin? Seni M24'ümle öldüreceğim. Bottu galiba. Evet. Burada hala birileri var. Duydum. O iki kişi. Hemen şöyle. Kaçma lan. Arkadaşını direkt öldürdüm. Bak. Bana bulaşma. Oha, arkadan biri sıktı. Bak bak bak. Spreylerim ip gibidir kardeş. Neyse, bu en sonunda düştü. Bunlardan bir kişi daha var. Kaçma lan. Duydum. Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun lan orada? Toprağın altına da girsen gelip seni bulurum. Benden kurtuluş yok. Evet. O 10 kilo olmuş. Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Hemen şurayı güzelce bir lootlayacağım. Sonra adam aramaya çıkacağım. Hadi bakayım. Ve Paynan'a bir drop atmış. Baktım kimse sahiplenmiyor. Dedim bari ben sahiplenim. Ha, tek yeleğe ihtiyacım var ya. Bir de AVM olursa veya Groza derim ve AVM çıktı. Lan var ya. Güzel. AVM'yi severim. Kimse var mı burada? Gördüm seni. O M4 kundağı çok iyi oldu. Bak o eve girdi. Artık oradan çıkmaz. Oğlum bu oyun savaş oyunu.
5 minutes later.
Yok abi yok. Adam çıkmadı. Aha. Oo. Lan yoksa. Lan atla. Bu arkadaşlarını falan çağırıp tuzak mı kurdunuz lan bana? Aa, silahını gördüm. Özgür Adana. Kafasız mı? Beyefendiler, sizi hemen öldürmek zorundayım. Çünkü sizin hala arkadaşlarınız var. Şimdi onlarla uğraşamam 2 saat. Ben şöyle bir canımı toparlayacağım.
İç babacım iç. Hak ettim bunu. Oh yarasın. Şunların bir lootuna baksam iyi olacak. Da, bakabilir miyiz acaba? Neredesin? Dur, buradan görüş yok. Şu pencereden baksam daha iyi olacak. Ve direkt gördüm. Gel böyle, evet. Evet. Devam et. Bulacaksın. Caner Adana. Lan bunlar Adana çetesi mi ne lan? Caner'cim kusura bakma. Ben çeteye karşıyım. Güle güle. Aha. Biri daha geliyor. Evet gel böyle. Nereden geliyor? Alttan. Kapı açıldı. İçeri girdi. Lan! Background mu? Bu da Adanalı. Adamı sağdan beklerken soldan çıktı ya. Sağa gösterip sol vuracaktı ama şuradan biri sıktı ya. Yani evin içinde büyük ihtimal ama görüş yok. Göstermiyor. Aha gördüm. Evet öyle dur. Öyle dur. Berkay Beyza. Beyza Berkay. Evet. Biz sevgili adayını lobiye gönderdik. Buralar size göre değil kardeş. Siz gidin lobide halledin işinizi. Güle güle. Ulan evi gören geliyor ya. Oha, karşıda adamlar var. Lan! <laughs> Adama duman attırdılar lan burada. Adam yeşil yeşil tüttü. Ya buna kim sıktı? Gördüm, evin içinde biri var. Biri de dışarıda. Onu da gördüm. En az iki kişi var orada. Güzel. İki kişinin yeri belli. Geriye kalan dört kişi nerede acaba? Öyle dur. Kötü. Bu da kötü. Bunu yemiş olmalısın. Hatta yedin. Sana güle güle Kamer. Kamer İrfan mı? Lan oğlum bugün sevgililer günü mü lan yoksa? Sevgilisini alan oyuna gelmiş.
Evet. Evet. Üçüncü kişi de gördüm. En az üçler. Bak bak. İkna. O ne biçim nick lan öyle? İkna ne oğlum? İddia gibi. Şimdi iki baygın var. Lan arkadan yemeyelim de şöyle bakalım bir. Evet, alan verecek. Alanı burada büyük ihtimal. İnşallah buradadır yani. Bu alanın burada olması lazım. Yapma. Ya PUBG. Sen inanılmazsın ya. Şu alana bakar mısınız? Adamlar alanda son anda kaçtı. Lan geç kaldım. Şunu tak şuna. Hadi. Hadi. Sıkıyordun, ne oldu? Hadi. Güle güle. Lan bir tane mi değmez be? Oha, nasıl yemedi? Ya bu headshot değil de neydi ya şimdi? Lan lanet olsun, bir tane 6x bulamadım ki ya. Üf. Neyse şu canımızı fullleyelim de. Bu adamlar beni karşıya geçirmez. Şöyle bakıyorum da. Lan şu kaya alanda mı acaba ya? Mecbur kayadan oynayacağım. Görme beni. Görme. Gördü. Lan ağacın konumuna bakar mısın? Tam pencerenin önünde. Oha artık be. Şu canımızı fullleyelim şurada. Oğlum diğer 3 kişi nerede lan? Burada 3 kişi var. Diğer 3 kişi nerede? Güle güle. Onur. Lan. Lan ne oldu? Dal dal dal. Of, son anda. Bak hala sıkıyor. Sağ taraftaki adamı yediler. Yat lan yat yat. Neyse. Şöyle bir canı fullleyelim de. Bak gördüm. Biraz yedi. Omzuna omzuna vurdum. Aha çıktı bak bak. Abi nasıl ölmezsin sen?
Ya gittik iddiayı öldük, görüyor musun ya? 2 defa 3 defa bayılttım adama, gittim öldüm, görüyor musunuz ya? Oha 4 kişiler ve evdeler ya. Ya bir gidin be, bir gidin be. İşte arkadaşlar bunlar çok korkak oyuncular. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 4 kişinin bir eve pustuğu oyunda maalesef win alamadık. Zaten son bir kişi kalmıştı o 4 kişiden sonra. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. 2600-2700 hasar var. Güzel. Şöyle hemen ayrıntılı istatistiklere bakalım. 244 sağlık yenileme yapmışız. Güzel. Evet. M4 ile 12 leş. AVM ile 2 leşti galiba. Yani AVM ile 2 leş. M24 ile 1 leş. Bomba ile 1 leş. Tamam. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.